واضح انه شخصيتك كثير رقيقة وحساسة. بتتعرضي للانتقادات على ال social media؟
Tabii oluyor bazen çünkü herkes herkesi sevmek zorunda değil ama bence saygı göstermek zorunda. Bir de şeyi anlamıyorum ben pek. Şimdi
بس في انتقادات مأذية، في مثلا تنمر، يعني بيأذوا الشخص، مش انه انتقاد مثلا عادي على شغلك على
Evet. Çünkü çok takip ediyor seni. Yani bence rol modeli almış. Eğer beni sevmiyorsan bakma, görme. Orada bak takipten çık var. Çık yani. Çünkü birini seviyorsan, daha önce de söyledim, seviyorsundur ama sevmediğin birini çok önemsemezsin. Yani örneğin ben çay diyelim sevmiyorum. Ben çayı görmüyorum ki. Ben başka görüyorum, kahve görüyorum. Yani sen beni sürekli izliyorsun, o zaman izlemeye devam et. Çünkü bunlar da beni güçlü yapıyor. Hep öyle oldu. Yersiz eleştiriye açık değilim ama normal eleştiriye açığım her zaman. Dikkate alırım ve bunu kendimde geliştirmek için elimden geleni yaparım. Ama yersiz kıskançlık tarzındaki eleştiriler çok komik.
Bravo.
Bence gerek de yok. Ama beni güçlendiriyor. Böyleleri de bence iyi ki var olabilir. Çünkü o zaman başarının değeri çok bilinmez. Öyle düşünüyorum. Hani böyleleri bunu daha da değerlendiriyor, ballandırıyor üstüne.